Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tek renk ipten oluşan harika bir örgü modeli paylaşacağım. Somon rengi bir ip tercih ettim modelimi örmek için. Sizler dilediğiniz renklerle çalışabilirsiniz. Ve modelimi örerken üç buçuk numara şiş kullanıyorum. Örnek anlatımına geçmeden önce kanalıma ücretsiz olarak abone olup bildirimleri açık hale getirirseniz yeni yüklemiş olduğum videolardan anında haberdar olursunuz. Modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Hepimize kolay gelsin. Küçük bir parça üzerinde model anlatımı yapacağım için ilmeklerimi oluşturdum. Lastik uygulaması istemeyen bir model ve modelimizin ilmek sayısı tek sayı üzerine kurulacak. Şu an şişimde on yedi ilmek var. Sizler de hangi alanda uygulama yapacaksanız tek sayı olarak ilmeklerinizi oluşturup modelinizi kurabilirsiniz. Örgümüzün ön yüzündeyiz ve ilk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmekten itibaren sıra sonuna kadar ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Bu şekilde ilmeklerimizi öncelikle düz olarak örüyoruz. Son ilmeğimi ters olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Örgümün arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmekten itibaren ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Son ilmeğim olan kenar ilmeğimi ters olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Dönüş yapıyorum. Örgümün ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi düz, yanındaki ilmeğimi ters olarak ördüm. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters olarak ilmeklerimizi sıra sonuna kadar örüyoruz. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters olarak sıra sonuna kadar ilmeklerimi örüp sıramı tamamlıyorum.
Ve kenar ilmeğim olan son ilmeğimi ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Dönüş yaptım. Örgümün arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bu sıramızda yine ilmeklerimizi nasıl görüyorsak aynı şekilde öreceğiz. Ters ilmeklerimizi ters, düz ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Sıra sonuna kadar ilmeklerimizi bir ters, bir düz, bir ters, bir düz olarak örüp sıramızı tamamlıyoruz. Ve son ilmeğim olan kenar ilmeğimi ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım ve dönüş yaptım. Örgümün ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada yine ilmeklerimizi nasıl görüyorsak aynı şekilde öreceğiz. Düzleri düz, tersleri ters. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters olarak sıra sonuna kadar ilmeklerimizi örüp sıramızı tamamlıyoruz. Son ilmeğimi ters olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Dönüş yapıyorum. Örgümün arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmekten itibaren sıra sonuna kadar ilmeklerimizi düz olarak örüp sıramızı tamamlıyoruz. Ve son ilmeğimi ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım ve dönüş yapıyorum. Örgümün ön yüzünde ilmeklerimi ters olarak görüyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmekten itibaren sıra sonuna kadar ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Sıramı tamamladım ve dönüş yaptım. Örgümün arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimiz ters ve ikinci ilmekten itibaren sıra sonuna kadar ilmeklerimizi ters olarak örüp sıramızı tamamlıyoruz.
Sıramı tamamladım ve dönüş yaptım. Örgümün ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmekten itibaren ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Sıramızı tamamlıyoruz. Evet, sıramı tamamladım. Modelimizde böylelikle tamamlamış olduk. Tekrar modelimizi kuruyoruz. Örgümün arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmekten itibaren sıra sonuna kadar ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Sıramı tamamladım ve örgümün ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi düz, yanındaki ilmeği ters olarak ördüm. Bir düz, bir ters olarak sıra sonuna kadar ilmeklerimizi örüp sıramızı tamamlıyoruz. Sıramı tamamladım ve örgümün arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimizi nasıl görüyorsak aynı şekilde örüyoruz. Tersleri ters, düzleri düz olarak örüp sıramızı tamamlıyoruz. Evet, sıramı tamamladım ve tekrar dönüş yaptım. Örgümün ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimizi bu sıramızda yine nasıl görüyorsak aynı şekilde örüyoruz. Düzleri düz, tersleri ters olarak örüp sıramızı tamamlıyoruz.
Sıramı tamamladım ve dönüş yaptım. Örgümün arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmekten itibaren sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi düz olarak örüp sıramızı tamamlıyoruz. Sadece son ilmeğim olan kenar ilmeğimi ters olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Örgümün ön yüzünde de ikinci ilmekten itibaren sıra sonuna kadar ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Ve arada örgümüzün ön yüzünde düz, arka yüzünde ters olarak ilmeklerimizi üç sıra ördükten sonra tekrar modelimizi kuruyoruz. Evet, modelimizi iki kez beraber kurduk. Dilerseniz aradaki bu üç sırayı daha fazla da yapabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Modelimiz hep bu şekilde ilerleyecek ve daha büyük bir parçada modelimizin nasıl durduğuna da bakalım. Modelimizin büyük parça üzerinde görüntüsü bu şekilde. Hem çok güzel hem de kolay ve örmesi zevkli, çabuk ilerleyen bir model. Sizler de dilediğiniz renklerle, dilediğiniz alanda bu güzel modeli örüp uygulayabilirsiniz. Farklı açılardan da modelimize bakıyoruz. Ve örgümüzün arkadan görüntüsü bu şekilde. Çalışmış olduğumuz renkte de modelimizin görüntüsü bu şekilde. Ben severek ördüm. Umarım sizler de benimle beraber severek örersiniz. Sizler için faydalı bir çalışma olmasını diliyorum. Yeni güzelliklerde buluşmak üzere. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.